İspanyollar Arda'nın Türkçe konuştuğunu duyduklarında verdikleri tepki sosyal medyayı salladı. Ama o lokantada gerçekten ne yaşandığını öğrendiğinizde siz de Türk olmaktan gurur duyacaksınız. Bugün size beş unutulmaz anı anlatacağım. Ama önce abone olmayı unutmayın çünkü bu tür milli gurur hikayeleri devam ediyor. Ama önce size o lokantaya nasıl gittiğini anlatmalıyım çünkü orada yaşanacakları kimse tahmin etmiyordu. O gün Madrid'de özel bir şey oldu. Arda bilmiyordu ki o akşam yemeğinde Türk kimliğini bu kadar güçlü şekilde yaşayacağı. Cumartesi akşamıydı. Ailesi Madrid'e gelmiş, birlikte yemek yemeye karar vermişlerdi. Ama hangi lokantayı seçtikleri çok önemli çünkü o yerin çok özel müşterileri vardı. La Latina bölgesi. Madrid'in en otantik mahallelerinden biri. Geleneksel İspanyol mutfağı, sıcak atmosfer, yerel halk. Arda'nın ailesi burayı seçmişti çünkü gerçek İspanyol kültürünü yaşamak istiyorlardı. Ama bilmiyorlardı ki o lokantada çok özel bir akşam yaşayacaklardı. El Rincón de Maria adlı küçük bir lokanta. Dışarıdan sade görünüyordu ama içerisi çok sıcaktı. Aile işletmesi üç kuşak bir arada çalışıyor. Anne baba, oğul gelin, torunlar. Tam bir aile lokantası. Ama bu akşam orada bekleyen sürprizi kimse tahmin etmiyordu. İçeri girdiklerinde yaşlı bir kadın karşıladı onları. María Abuela, yetmiş beş yaşında, lokantanın kurucusu. Çok sıcak ve samimiydi. "Bienvenidos," dedi gülümseyerek. Arda'nın ailesi dört kişiydi. Anne, baba, Arda ve küçük kardeşi. Masalarına oturduklarında çok özel bir şey olacağını henüz bilmiyorlardı. Lokanta dolu değildi ama atmosfer çok güzeldi. İspanyol aileleri akşam yemeği yiyordu. Çocuklar oynuyor, yaşlılar sohbet ediyor, gençler eğleniyordu. Tam bir aile ortamı. Arda bu atmosferi çok sevdi çünkü ona Türkiye'deki aile yemeklerini hatırlatıyordu. Menü İspanyolca yazılıydı. Arda tercüme etmeye başladı ama babası, "Oğlum, biz de öğrenmek istiyoruz," dedi. "Sen İspanyolca anlat." Bu teklif Arda'yı mutlu etti çünkü ailesine İspanyol kültürünü tanıtabilecekti. Ama asıl önemli kısım daha sonra gelecekti. Siparişler verildi. Paella, tortilla española, jamón ibérico. Klasik İspanyol yemekleri. Garson siparişleri alırken Arda tercümanlık yapıyordu. Ailenin birbirleriyle sohbeti İspanyolca başladı ama sonra doğal olarak Türkçe'ye geçti. İşte burada beklenmedik bir şey olacaktı. Yemekler geldiğinde aile sohbeti derinleşti. Anne baba Arda'nın Madrid'deki hayatını soruyordu.
"Oğlum, burada kendini nasıl hissediyorsun?" diye sordu annesi Türkçe. Arda, "Çok iyi anne. Artık burayı sevmeye başladım" dedi. Bu sohbet çok doğal akıyordu ama yakında herkesin dikkatini çekecekti. Küçük kardeşi, "Abi, İspanyollar Türkçe anladığında ne oluyor?" diye sordu merakla. Arda güldü. Anlamıyorlar tabii ama ilginç buluyorlar. Bu sohbet devam ederken çevredeki masalarda oturanlar fark etmeye başladı. Türkçe konuşmaları duyuyorlardı ama ne olduğunu anlayamıyorlardı. Babası, "Oğlum, sen burada Türkçe konuşuyor musun?" diye sordu. Arda, "Bazen ama genelde İspanyolca konuşmaya çalışıyorum" dedi. "Neden?" diye sordu babası. "Uyum sağlamak için" dedi Arda. Ama babası çok güzel bir şey söyledi. "Oğlum, kendi dilini hiç utanma. Bu senin kimliğin." Bu sözler Arda'yı etkiledi. Gerçekten de ana dilinden utanması gerekmiyor. Tam tersine gurur duymalıydı. O an önemli bir karar verdi. Bu akşam Türkçe konuşmayı sürdürecekti. Ama bu kararın yarattığı etkiyi henüz tahmin etmiyordu. Sohbet devam ederken annesi, "Oğlum, Real Madrid'de nasıl gidiyor?" diye sordu Türkçe. Arda detaylı anlatmaya başladı. "Anne, çok iyi gidiyor. Antrenmanlar zor ama seviyorum. Takım arkadaşları da çok iyi insanlar." Bu sohbet Türkçe devam ediyordu ve çevredeki insanlar dikkat etmeye başlamıştı. Bir süre sonra fark ettiler ki diğer masalardaki İspanyollar onlara bakıyordu. Meraklı bakışlardı bunlar, düşmanca değil. Sanki bu yabancı dili anlamaya çalışıyorlardı. Küçük kardeşi, "Abi, herkes bize bakıyor," dedi. Arda, "Sorun değil, sadece merak ediyorlar," dedi. O sırada yaşlı María Abuela yaklaştı masalarına. "Perdón, de dónde son ustedes?" diye sordu nazikçe. Yani nerelisiniz demek istiyordu. Arda, "Somos de Turquía" dedi. Türkiye'denim. Maria'nın yüzü aydınlandı. "Qué interesante. Türkiye çok güzel ülke duydum." Maria devam etti. "O dil çok güzel geliyor kulağa. Türkçe değil mi?" Arda gülümsedi. "Evet, Türkçe konuşuyoruz." Maria çok merakla nasıl bir dil, çok farklı geliyor diye sordu. Arda ailesine tercüme etti ve bu sohbet başladı. Arda ailesine Maria Abuela Türkçeyi merak ediyor dedi. Babası ona birkaç kelime öğretebiliriz önerdi. Bu çok güzel bir fikirdi. Arda Maria'ya size birkaç Türkçe kelime öğretebiliriz dedi. Maria çok heyecanlandı. Evet, lütfen.
İlk kelime merhaba oldu. Arda merhaba diye söyledi yavaşça. María tekrarladı, merhaba. Biraz zorlandı ama çok tatlıydı. Sonra teşekkür ederim öğretti. Teşekkür ederim. María bunu da denedi ve çok mutlu oldu. Bu sırada diğer masalardaki İspanyollar da dikkatle dinliyordu. Birkaçı ayağa kalkıp yaklaştı. "¿Qué idioma es?" diye sordular. Hangi dil bu? Arda, Turco dedi. Türkçe. Herkes çok merakla dinlemeye başladı. İşte burada çok özel bir an yaşanacaktı. Arda'nın annesi, "Oğlum, onlara birkaç kelime daha öğret," dedi Türkçe. Arda tercüme etti ve İspanyollar çok heyecanlandı. Bir, iki, üç saymayı öğrettiler. İspanyollar tekrarladı. Bir, iki, üç. Çok eğlenceliydi ve herkes gülüyordu. Sonra aşk kelimesini öğretti. Aşk, dedi Arda. İspanyollar aşk diye tekrarladı. María çok güzel kelime dedi. Amor gibi ama farklı. Bu kültür alışverişi çok güzeldi ve herkes keyif alıyordu. Küçük kardeşi de katıldı. Abi onlara güzel kelimesini öğret. Arda güzel dedi ve İspanyollar tekrarladı. Sonra bu lokanta çok güzel cümlesini kurmaya çalıştılar. Bu lokanta çok güzel dediklerinde herkes alkışladı. Bu sırada lokantadaki diğer müşteriler de katılmaya başladı. Yaşlı bir İspanyol adam, ben de öğrenmek istiyorum dedi. Genç bir çift yaklaştı. Çocuklu bir aile merakla dinledi. Tüm lokanta bir Türkçe dersine döndü. Arda İstanbul kelimesini söylediğinde herkes "Ah İstanbul" diye heyecanlandı. Çünkü İstanbul çok ünlü bir şehir. Ben İstanbul'dan geliyorum dedi Arda. Herkes çok etkilendi çünkü İstanbul'u televizyonlarda görmüşlerdi. María, Türk yemekleri nasıl diye sordu. Arda ailesine tercüme etti. Annesi ona kebap, baklava, çay anlat dedi. Arda bu yemekleri anlattı ve İspanyollar çok meraklandı. Acaba Madrid'de Türk restoranı var mı diye sordular. Bu sohbet çok keyifli geçiyordu. Herkes birbirinden öğreniyordu. İspanyollar Türkçe öğrenmeye çalışıyor, Arda'nın ailesi de İspanyolca öğrenmeye çalışıyordu. Tam bir kültür köprüsü kurulmuştu. O sırada lokantanın genç sahibi Pedro geldi. Bu çok güzel dedi. Hiç böyle bir şey yaşamamıştık. Türkçe çok ilginç bir dil. Sonra Arda'ya, sen Real Madrid'de oynuyor musun diye sordu. Arda gülümsedi. Evet oynuyorum. Bu bilgi bomba etkisi yarattı.
"Eres Arda Güler" diye bağırdı Pedro. "Sen Arda Güler'sin." Tüm lokanta döndü. Herkes şaşırdı. Ünlü futbolcu Arda Güler onlara Türkçe öğretiyordu. Bu çok özel bir andı. Ama Arda çok mütevazı davrandı. "Evet, benim. Ama ben burada sadece ailemle yemek yiyen bir gencim." Bu alçak gönüllülük herkesi daha da etkiledi. Çünkü ünlü olmasına rağmen çok sade ve samimiydi. María, "Biz çok şanslıyız" dedi. "Arda Güler bizimle Türkçe öğreniyor." Herkes katıldı bu görüşe. Bu çok özel bir deneyimdi çünkü ünlü biriyle bu kadar samimi vakit geçirmek nadir bir fırsattı. Pedro, "Fotoğraf çekebilir miyiz?" diye sordu. Arda, "Tabii" dedi. "Ama önce Türkçe bir şey söyleyin" dedi gülerek. Herkes birlikte "Merhaba Türkiye" dedi ve fotoğraf çektiler. Bu an çok anlamlıydı çünkü iki kültür buluşuyordu. Yemek bittiğinde herkes üzüldü. Bu güzel akşam bitiyordu. Ama Pedro, "Siz her zaman burada misafirsiniz" dedi. "Ve lütfen aileni de getir. Biz artık arkadaşız." Bu sözler çok sıcaktı ve samimiydi. Ayrılırken herkes birbirini kucakladı. İspanyollar öğrendikleri Türkçe kelimeleri tekrarladılar. Teşekkür ederim, güle güle, görüşürüz. Çok tatlıydı. Çünkü telaffuzları biraz zorluydu ama çok samimiydi. Lokantadan çıkarken Arda'nın babası, "Oğlum, bu çok güzel bir akşamdı" dedi. "Kendi dilini konuşmaktan hiç utanma. Gör nasıl ilgi gösterdiler." Bu söz Arda için çok değerliydi. Çünkü babasının onayı önemliydi. Ama asıl sürpriz ertesi gün geldi. Pedro lokantanın Instagram hesabından o akşamın fotoğraflarını paylaştı. "Ayer tuvimos una noche muy especial" yazdı. Dün çok özel bir gecemiz oldu. Arda Güler ailesiyle geldi ve bize Türkçe öğretti. Qué maravilloso. Bu paylaşım sosyal medyada viral oldu. Binlerce beğeni, yüzlerce yorum geldi. İspanyollar Türkçe'ye olan ilgiyi çok güzel bulmuş. Qué bonito idioma. Ne güzel dil. Quiero aprender turco. Türkçe öğrenmek istiyorum gibi yorumlar yapılmıştı. Türkiye'den de çok pozitif tepkiler geldi. Gururlandık. Türkçemizi güzel tanıttın, kültür elçisi oldun gibi yorumlar vardı. Bu paylaşım Türk-İspanyol dostluğuna güzel bir örnek olmuştu. Haber İspanyol medyasında da yer aldı. El futbolista turco enseña su idioma. Türk futbolcu dilini öğretiyor başlığıyla çıktı. Çok pozitif haberlerdi ve Türkçe'ye olan ilgiyi artırdı. Bu olaydan sonra Madrid'de Türkçe öğrenmeye ilgi arttı. Dil kurslarına başvurular yükseldi. Türk restoranlarına daha çok müşteri gitmeye başladı. Arda farkında olmadan kültür köprüsü kurmuştu.
En güzel yanı şuydu ki Arda bundan sonra lokantaya her gittiğinde İspanyollar ona birkaç Türkçe kelime söylüyordu. Merhaba Arda, nasılsın, teşekkürler. Bu çok sıcak karşılamalar oluyordu. Bir ay sonra Arda tekrar o lokantaya gitti. Bu sefer Pedro ona sürpriz yapmıştı. Menüde Türkçe çeviriler vardı. Paella, pilav çeşidi, tortilla, patatesli omlet gibi. Bu jest çok anlamlıydı çünkü Türk müşterileri düşünmüşlerdi. María Abuela da gelişme göstermişti. Arda'yı görünce "Merhaba Arda, nasılsın?" dedi Türkçe. Telaffuzu çok gelişmişti ve Arda çok mutlu oldu. "Çok iyi, teşekkürler María Abuela," dedi. Bu hikaye bize çok şey öğretiyor dostlarım. Dil sadece iletişim aracı değil, kültür köprüsüdür. Kendi dilimizi konuşmaktan utanmamamız gerekiyor. Aksine gurur duymalıyız çünkü dilimiz kimliğimizin en önemli parçası. Arda o akşam sadece Türkçe konuşmadı. Kültürel bir köprü kurdu. İspanyollara Türk kültürünü tanıttı. Ve en önemlisi farklı kültürlerden insanların nasıl anlaşabileceğini gösterdi. Bu tür kültür köprüsü hikayelerinin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizin de böyle deneyimleriniz varsa paylaşın. Yurt dışında Türkçe konuştuğunuzda nasıl tepkiler alıyorsunuz? Sıradaki videoda size Arda'nın Madrid'deki diğer kültürel etkileşimlerini anlatacağım. Çünkü bu sadece başlangıçtı. Arda orada Türk kültürünün güzel temsilcisi olmaya devam etti. Arda yalnız değil dostlarım. María Abuela gibi onu seven İspanyollar var. Ve biz de yanındayız. Görüşmek üzere.